Bölümden önce ne yapıyorum? Nasıl bölüme hazırlanıyorum, çekime? Onun bir canlandırmasını yapacağım izleyicilerimize.
Evet.
Başlayayım mı?
Başla. Ha. Ben de bunu yapacaksın sen. Uyuyorsun şu an.
Bu çok işe yarıyor. Bunun bilimsel açıklaması nedir acaba?
Ben onu denedim geçen Nursena'nın bölümüne çıktığımda.
Şu an nedir bu?
Hiçbir işe yaramadı bende. Canım acıdı.
Yo, bayağı yarıyor.
Canım bayağı acıdı.
Benim de canım yanıyor. Acaba o bir işe yarıyor mu işte? Eskiden çünkü atalarımız canları yanarak hayatta kalıyorlarmış ya.
Ne?
Mesela dışarı çıkıyorlar. Ağaçta bir şey toplayacak. Orası burası çiziliyor. Arkadaşının ayı yiyor.
Ya Boğaç, senin ataların çok kötüymüş o zaman.
Senin de ataların onlar. Sen hayırdır, nereden geldin?
Benim pardon, benim atalarım sanmıyorum ağaca çıksın da.
Ne yapacaklardı ağaca çıkmayıp?
Savaşır falan arka ağaçta ne işi var atanın?
Manyak mısın ya? Ondan önce de ağaca çıkıp ne yapıyorlar?
Çocuğu çıkarırsın.
Meyve topluyorlar.
Ya o çocuk işi.
Allah Allah ya. Sen çocukları böyle çalıştırırım diyorsun yani.
%100.
Gerçi kabilede doğru tabii.
Çocuk niye yapılıyor ki başka ya?
Vallahi ben çevrede görüyorum. Hiç çalıştıracakmış gibi yetiştirmiyorlar çocuklarını.
Vallahi hepsi çalıştırıyor. Çevrede gördükleri influencer ailelerin çocuklarına baksana.
<chuckles>
Hepsi çocuk işçi onların. Dava etseler ederler.